Değerli basın mensupları, şu anda biz denizdeki Atatürk Sahil Parkı'ndayız. Hıdır Zuhur türbemizin önünde bir basın açıklaması yapma gereği hissettik. Park çalışmalarımız son hız devam ediyor. Ziyaretimizin de parkın içerisinde kalacak şekilde yeniden dizayn edilmesiyle ilgili bir çalışma başlatıyoruz. Şu andaki yapıyla parkın konsepti arasında bir uyumsuzluk var. Biz ziyaretimizi amacına uygun ve gerçekten görsel anlamda da vatandaşlarımızın uygun bulacağı bir tarzda yeniden inşa edeceğiz. Bir düzenleme yapacağız daha doğrusu. Dolayısıyla burada önümüzdeki süreçte yapım aşamasında birilerinin kalkıp bunu farklı bir istikamete çevirmemesi açısından çalışmalar başlamadan önce bir bilgilendirme yapma gereği hissettik. Ziyaretimizin amacına uygun, halkımızın da hoşuna gidecek şekilde, dini ritüellerimize uygun bir şekilde buranın yapımının yeniden dizayn edilmesiyle ilgili bir çalışma yapacağız. Şu anda zaten ziyaret biraz kodu yükselttiğimiz için bayağı aşağıda kalıyor. Bu haliyle kalırsa yarın kışın suyun altında kalma durumu söz konusu olur. Bunun kodunu yükselteceğiz. Yeniden taş duvarla etrafını çevirmeyi düşünüyoruz. Kubbesini de din adamlarımızın vereceği bilgiler ışığında inancımıza uygun bir şekilde onları da yeniden restore edeceğiz. Güzel bir eser çıkacak. Sağ olasın kırmadı din adamımız, din bilginimiz Ahmet Bey de geldi. Bu konuda kendisinin de görüşlerine başvuracağız. Diğer din adamlarımızın da görüşünü alarak bu yapıyı yeniden düzenleyeceğimizi kamuoyuyla paylaşmak istedik. Bir takım spekülasyonlara yol açmama adına. Dediğim gibi güzel bir şey yapmak istiyoruz. Parkımızla uyumlu, amacına uygun hizmet edecek tarzda bir yeniden düzenleme yapacağız. Biraz da bu konuda Şeyh Ahmet'ten de dinleyelim, Seyidimizden. Onun da bu konudaki görüşünü almak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi her inancın kendine göre kutsi yerleri vardır ve tarih sürecinde yenileme, yani mekan ve yapı yenileme ihtiyacı doğup yenileme yapılmıştır. Kendi inancımızda, İslam inancında başta şeyi düşünürsek, Kabe'yi düşünürsek defalarca yıkıldı, yapıldı. Hazreti Peygamber'in mezarı defalarca yıkıldı, yapıldı. Bizim ziyaretlerimiz, ben kendi adıma rahmetlik babam döneminde takriben 10 tane ziyaretin eski yapısını yıkıp yeni hale getirdik. Yani bunu da başkanımızın dediği gibi bir siyasi şey yapıp, polemik yapıp Eleştirmeye gerek duymadan burasının zaten bize uygun, inancımıza uygun, Hazreti Hızır'a uygun olmadığının görüntüsü hepinizin gördüğü şekliyle malum. Burayı yıkıp yeni bir şekilde bizim de zaten görüşümüze başvurulacağı söylendi. Yani biz kendi inancımıza uygun veya Hazreti Hızır'ın makamına uygun bir şekilde getirilmesinde hiçbir sakınca yoktur. Hazreti Hızır'a gelince arkadaşlar, Hazreti Hızır'ın Hazreti Musa ile tarihi yaklaşık olarak 5000 senedir. 5000 sene önce, yuvarlak söylüyorum, Firavunlar döneminde Hazreti Musa ile Hazreti Hızır'ın yolculuğuyla her ne kadar burada buluşuldu dendiyse de burada buluşulmadı. Burayı şereflendirdiler, burayı kutsadılar. Yani ta Mısır'dan gelip buraya kadar ve sayısını bilmediğimiz kadar teşrif ettikleri kutsi yerler vardır. Ama işin özü sadece bu makama gelince her yerde makam olabilir. Bu makamın şekline gelince yani biz kanaat önderleri, din adamları olarak böyle bir yapının yıkılıp güzel bir yapıya dönüştürülmesi de dinen bir sakınca görmüyoruz. Diğerini artık Sayın Başkan ve halkın takdiri karar veriyor.
Biz içeriye dokunmayacağız. Sadece dış mekanla alakalı bir çalışmamız olacak. Bir peyzaj çalışması, mimari bir çalışmamız olacak. Dediğim gibi parkın da içinde hepimizin gurur duyabileceği bir eser olarak inşa etmek istiyoruz. Güzel bir şey olacak. Dediğim gibi inancımızın temsiliyeti olarak türbeler bizim inancımıza göre gerçekten çok değerlidir. Halkımızın önemsediği bir ibadet mekanıdır ve bunu amacına uygun bir şekilde dizayn edeceğiz, düzenleyeceğiz. Şimdiden hem parkımız hem de yeni yapacağımız türbe ziyaretimizin mekanı halkımıza hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah abi. Elinize kolunuza.